<laughs> Bunu yapmak çok eğlenceli. Sanırım bir daha yapacağım. Ve bir daha, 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 ve bir daha.
Sen ve hangi ordu?
Aa! Hangi ordu mu? <laughs> Hangi ordu mu? Peki bu orduya ne dersin? Bir anlığına tank çalmanın kötü bir fikir olduğunu sanmıştım. Ben de, ben de, ben de.
Eyvah!
Duplicate ordusu, ateş!
Ha? Aa! Çok fazlalar. Ah, plan yapmalıyız. Buldum. Tank tavanı operasyonu. Olmaz. Anılar için tank gürler operasyonu uygulamalıyız. Aa, o da çok güzelmiş. Hadi ama çabuk karar vermeliyiz. Aa! Sonsuza kadar kaçamayız. Acele karar vermemeliyiz Blossom. Mükemmel planı seçip olduğu gibi uygulayalım. Gerçekten neye ihtiyacımız var biliyor musun? Daha fazla katılamazdım Blossom. Anket çalışması.
Anket çalışması.
Hayır, buna zamanımız yok. Blossom, her zaman anket çalışmasına zaman ayırabilirsin. Dur, hayır.
Blossom Buff kızlar tehlikede. Çabuk Buttercup sinyalini aç.
Acaba telefon numaraları yok mu? Arasak olmaz mı?
Sana süper kahraman olmakla ilgili her şeyi öğretmeli miyim?
Hayır. Evet.
Ah.
Gitmeliyiz.
Ha? Aa!
İnanılır gibi değil. Duplicate yine eski numaralarını yapıyor.
Kenara çekil vatandaş. Duplikate'le biz ilgileniriz. Harika Babs. Alet kemerin yanında mı?
Evet.
Harika. Onları kırbaç olarak kullanabiliriz. Gulu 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 gulu.
Ne çok tank varmış.
Aa!
Sanırım şu tarafa gittiler.
Oh.
Buttercup, Bubbles.
Ne? Gizli kimliklerimizi nereden bildin sen?
Merhaba Blossom.
Tahmin ettim. Ama iyi ki buradasınız.
Kurdele kafalı ikizlere ne oldu peki?
Daha fazla Blossom olmasının iyi olacağını sanmıştım. Ama anket çalışmasına taktılar işte. Şimdi suçla savaşma planının daha tuhaf ya da daha çılgın olmasını istiyorsanız elinizi kaldırın. Harika. Şimdi suçla savaşma planının daha pratik ya da daha gerçekçi olmasını istiyorsanız elinizi kaldırın. İlginç.
Evet. Bir plana ihtiyacımız var. Fikrin var mı?
Benim mi? Planlarım işe yaramadı. Ve benden 3 tane vardı.
Bu planlarında iki önemli malzeme eksik olduğu için.
Süt ve yumurta.
Ay hayır Bubbles. Ah, bizden bahsediyordum.
Ha, iyiymiş.
O zaman bir planım var.
İşte oradalar. Ateş!
Tamam. Şimdi.
Buradayım.
Ha? Aa!
Arkanı dön çifte şapşal.
Aa! Durun, Bubbles, Buttercup. İncelikle planladığım dönüşleri yapmıyorsun. Aa! Hadi ama. Aa!
Onları takip edemiyorum. Bu zikzaklı uçuşlar yüzünden çift görüyorum ben.
Tamam, ikinci aşamayı başlatın.
Hey, durdular. Ateş, ateş, ateş. Yemin ederim yanlış duplicate Kate'i yakaladınız. Ben onun oyununda bir piyondum.
Götürün onu. Onu da, onu da, onu da, onu da ve onu da. Teşekkür ederim Blossom, Bubbles ve Buttercup.
Aa, hadi ama. Gizli kimlik hiç kimseye hiçbir şey ifade etmiyor mu?
Şimdi tüm duplicate kopyalarından kurtulduğumuza göre sanırım her şey normale döndü.
Evet ve kesinlikle yarım kalan bir iş bırakmadık.
Kesinlikle değil mi Blossom'lar?
Oo. Aa, ben küreyi getireyim.
Buna gerek kalmayacak.
Ay.
Hayatımıza başka bir yerde devam etmek için yollara düşmeye karar verdik. Ama ne yapacaksınız? Öğrenmenin tek bir yolu var. Kendi çilekli süt fabrikamızı açmamız gerektiğini düşünüyorsanız elinizi kaldırın. Harika. Şimdi başkanlık için yarışmamızı ve bilinen evrenin en büyük liderleri olmamız gerektiğini düşünüyorsanız elinizi kaldırın.